Bu küçük küçük kamyonetlerim var ya, onları bunun her tarafına yerleştirelim, tamam mı? Hadi başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Bak bir tanesini önce şuraya katalım. Bu küçük kamyonet. Hangisi o? Ama onların renklerini de söyleyeceksin bana Ömer. Bak mesela bu hangi renkte?
Kırmızı at.
Kırmızı lastikleri hangi renk bunun? Evet, yeşil. Bu yeşili nereye katalım? Şurası iyi mi?
Yok yok.
Nereye katacaksın?
Bu.
Oraya mı katacaksın? Öbürlerini nereye katacaksın peki?
Bu.
Oo, ona bakayım. Ömer bu çok güzel bir şeye benziyor.
O.
Ömer bunun adı ne?
An.
Bu çok güzel. Yarış arabası mı bu? Bu yarış arabası mı? Tamam, o zaman bu yarış arabası burada durmalı. Burası çok güzel ama düşüyor. Aa, düştü ya. Dur bir saniye. Katacağım dur.
Aa.
Ne oldu?
Yapamadık.
Yapamadık ya, evet. Onları getir bakalım. O zaman bir tanesini buraya katalım. Bir tane de buraya katalım bak bunun yanına. Bunu buraya katalım. Bunu da buraya katalım. Bu yarış arabasını nereye katacağız? Bu hiçbir yerde durmuyor.
O.
Ömer bunu buldum nereye katacağımızı. Bunu bunun içine katalım şöyle. Burada dursun.
Girmiyor.
Evet. Bu da çok güzelmiş ya.
Evet.
Yeşil, turuncu. Bunu da buraya katalım. Oldu mu?
Oldu.
En önemlisi Hulk.
Hulk.
Hulk'u nereye katacağız? Bence Ömer bu ikisini buradan kaldırmalıyız. Hulk orada durmalı. Getir bakalım.
O da donmayacak.
Nereye katacaksın onu? Orada mı katacaksın? Ama hepsini bozdun. Bak bunu buraya kattık. Bir. Bunu buraya kattık. İki. Bunun tersi düzü neresi? Böyleymiş. Ondan sonra bu maviyi de buraya kattık. Aa, mavi düştü ya.
Ayım acıyor.
Ayağın mı acıyor?
Seni kısıldı.
Sinek mi ısırdı ayağını? Vay sinek. Dur Ömer bak. Bak bak bu sefer oldu bak. Bu sefer oldu Ömer. Bunu da buraya katalım.
Benim işime gel.
Oo.
Benim işime gel.
Kaç tane oldu şimdi? Bir kamyonetin içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7.
6. Evet, Hulk'la beraber 7. Doğru söylüyorsun. Aferin sana.
1.
1. Say bakalım.
1, 2, 3.
Evet, 1. Bak bu büyük kamyon 1.
1.
Yarış arabası 2. Mavi araba 3.
Evet.
Bu kırmızı turuncu 4. 5, 6, 7 tane.
Evet.
7 tane arabayı bir tane arabaya sığdırdık, gördün mü?
Wow. Ömer ya bu kocaman araba oldu. Ah, düşüreyim. Ömer sen o ayağını oradan kaydıralım mı bunu? Bak bak çekil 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 kaydıralım. Gel.
Burada.
Nereye kaçacaksın?
Burada. Kay.
Buradan mı kaydıralım? Evet bir. Ah Ömer dur. Hadi sen kaydır ben çekeyim sizi. Hadi bakalım.
Hı, bitti.
1, 2, 3. Oh, hepsini dağıttın Ömer ya. Hepsini dağıttın. Hadi sen de kay o zaman oradan. Yavaşça in. Yavaşça. Evet. Aferin sana. Kay bakalım onun yanına. Hoppa. Ne oldu? Hadi onları tek tek kaydır oradan. Ömer. Bakalım hangisi daha güzel kayıyor. Bak bir böyle kaydıralım. Geliyor. Geliyor geliyor Ömer geliyor. Wow. Çarptı Ömer, gördün mü? Hadi sıra sende.
Yok bu.
Hadi o zaman ben bunu buraya katayım. Tamam mı? Sen de oradan kaydırdığını buna çarpsın hadi. Hop, çarpmadı. Yetişmedi ki. Hadi öbürlerini dene. Getir bakalım.
Dım dım dım.
Geliyor mavi, geliyor geliyor. Bu da yetişmedi ya. Bunu da buraya katalım.
Dım dım.
Hadi bakalım. Aa, az kalmıştı. Ters takla attı Ömer bu ya. Bak.
Bu.
Hulk'u mu kaydıracaksın? Hulk'u nasıl kaydıracaksın? Hulk'un tekerlekleri yok ki, gitmez oraya kadar. Ne yapıyorsun orada? He, basamak basamak yukarı çıkıyor.
Bak.
Hadi bakalım. Kaydır. Oy, aferin sana. Hulk kaydı değdi ona. Ama Hulk yattı yere ya.
Yattı.
Evet.
Taş kaldı.
Büyük kamyoneti mi kaydıracaksın? Hadi kaydır bakalım. Ama ters öyle. Aa, ama sen böyle yaparsan kırılır. Bunu ters yapmaman lazım. Böyle düz kaydırman lazım.
Yok.
Evet.
Bak, açım.
Ne yapacaksın? Sen mi üstüne bineceksin? <laughs>
Ben markete gideceğim.
Sen markete mi gideceksin onunla? Hadi bakalım. Vav, Ömer'e bak sen. Aferin sana.